XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dünyadaki en ucuz marketlerden birisi olan BİM'den bir sürü abur cubur aldım. Görüyorsunuz bakın bir sürü XO ailesi. Burada her şey var. Cips var, çikolata var, puding var, jelibon var, her şey var. Ve şimdi BİM'deki abur cuburları en ucuzdan en pahalıya doğru yiyeceğim. Ve hangilerinin parasını hak edip hangilerinin parasını hak etmediğini göreceğiz. Gerçekten BİM'deki abur cuburlar çok ucuzlar ama gerçekten paralarını hak ediyorlar mı? Ve yeterince lezzetliler mi? Bunu bilmiyoruz. O yüzden öğrenme vakti. Aldığım abur cuburların hepsi BİM'e özel şeyler. Yani şöyle XO ailesi, her markette bulunmayan ve sadece BİM'de bulunan, BİM'in kendi ürettiği abur cuburlar. Mesela bakın bu dost süt başka bir markette yok, sadece BİM'de var. Mesela bu Bono çikolata sadece BİM'de var. Yani aynı bu tarz burada aldığım tüm abur cuburlar sadece BİM'de olan BİM'in kendi ürettiği özel abur cuburlar ve çok ucuzlar ama lezzetli miler? O yüzden şimdi en ucuzla başlıyoruz. Şu an bir tahmininiz var mı en ucuz hangisi diye? Bakın ufaktan şöyle gösteriyorum uzaktan, hop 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 görüyorsunuz. Bakın bakın. Hepsini bir görün. Tahmininiz var mı şu an? Yapın tahmininizi. Eğer yaptıysanız büyük ihtimalle bildiniz. Çünkü en ucuz abur cuburlar bunlardı. Tada, BİM abur cuburları. XO ailesi, şu an elimde gördüğünüz bu sandviç bisküvi ve bu kek sadece kaç para biliyor musunuz? Tam 5 lira. Evet XO ailesi, sadece 5 liraya bir abur cubur. Çok ucuz. Ve bakalım tatları nasıl, şimdi göreceğiz. İlk olarak sandviçle başlıyorum bakalım. Nasıl olacak? Şöyle açıyorum paketini. Evet, paketi gayet güzel öncelikle onu söyleyeyim yani. Tam yemelik böyle dilimlik. Görüyorsunuz görünüşü böyle. Şimdi tadına bakıyorum bakalım kaç. 5 lira hak ediyor mu göreceğiz. Oha, XO ailesi çok iyi. Bir de şu an karnım aç, acayip güzel geldi.
Leziz o.
XO ailesi mükemmel. Bayıldım. Bayıldım. Buna X-Large sandviç 10'da 10 veriyorum. 5 lirayı sonuna kadar hak ediyor XO ailesi. Bayıldım. Çok lezzetli. Şimdi geldik Casey fındıklı kakaolu kek. Bakalım 5 liraya hak ediyor mu göreceğiz. Açıyorum şöyle. Açtım. Evet, içinden bildiğimiz kek çıktı ya. Görüyorsunuz yani, bildiğimiz kek bu ya. Görünüşü güzel yani, gayet normal kek gibi duruyor. Çikolatalı ve fındıklı. Bakalım tadı nasıl, 5 liraya hak ediyor mu göreceğiz. <laughs> XO ailesi galiba şu an açım diye bana her şey güzel geliyor. <laughs> Bu da çok iyi. Bayıldım. 10'da 10. XO ailesi, evet, 10'da 10. Şu anda hem Casey fındıklı kakaolu kek hem de sandviç bisküvi 10'da 10 puan aldılar benden. En ucuz bunlardı. Ve şimdi geçiyoruz daha pahalısına. Fiyatlar artıyor. Sıradaki ürünümüz aha da bunlar. Evet XO ailesi, görüyorsunuz mükemmel gofretler. Evet evet doğru. Ve bu gofretlerin birisi 7,5 lira, diğeri ise tam 11 lira. Tahmin ettiniz mi? Büyük ihtimalle ettiniz bence XO ailesi, evet.
Ama yanlış tahmin ettiniz.
7,5 lira olan buydu. Evet, daha büyük duruyor biliyorum ama bakın 7,5 lira bu. Bu 11 lira daha pahalı. 7,5 liralıkla başlıyorum bakalım. Tadını hak ediyor mu? Şimdi göreceğiz. Direkt açıyorum şöyle. Hadi bakalım. Allah XO ailesi şu an hepsini yememek için zor duruyorum ha. Isırıyorum bakalım.
7,5 lira. Bu da çok iyi XO Ailesi ya. <laughs> Ben hepsini çok beğeniyorum şu an. Niye böyle? Ama çikolatanın tadı bana biraz garip geldi. Böyle çok iyi gelmedi o kadar. O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum. Yani fiyatına göre tabii ki. 7,5 lira XO Ailesi. X large ince çikolatalı gofret. 10 üzerinden 9. Buraya koydum. Evet XO Ailesi ya. Hatta 8'e bile düşürebilirim de neyse. 7, 9 diyorum, hadi bakalım. Fındıklı gofret. Şimdi bakıyoruz. Açıyorum. 11 lira. Bu bayağı pahalı. Az değil yani. Ama üzerinde bayağı fındık parçacığı var. Görüyorsunuz. Şimdiden farkını belli ediyor. Ama 11 lira ediyor mu göreceğiz. Direkt ısırıyorum. Bakalım. Ama bu bayağı iyi. Oha. Bayıldım.
Lan gofret mi o? Gofret! Gofret! Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Lan Hamdullah dur. Bırak lan gofreti. Yürü git.
Gofret! Gofret!
Benim burada gofretimi yemeye çalışıyor. Express bayıldım bu gofrete ya. Gerçekten 10 üzerinden 10. Direkt 10 yani. Mükemmel. Gof Gof fındıklı gofret 10'da 10. Bayıldım. Ve XO Ailesi ince gofretin puanını 10 üzerinden 8'e düşürüyorum buradan. Şu an söylüyorum, 8'e düşürdüm. Çünkü ben diğer Gof Gof'u yiyince gerçek gofret neymiş gördüm şu an. Evet 11 lira. Tam 3,5 lira daha pahalı ama o farka değer. Giderim Gof Gof alırım. Şimdi geçiyoruz sıradaki daha pahalı ürünümüze. Fiyatlar artıyor. Sıradaki ürünümüz Dost çilekli süt. Evet XO Ailesi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu süt pahalı evet ama bu gofretten pahalı. Yani bu Gof Gof daha pahalıydı. Ben ikisini gofret diye aynı anda yedim ama aslında Gof Gof'tan daha ucuz bu. Ama ince gofretten daha pahalı. Yani bunun fiyatı tam 9,5 lira. Evet 9,5 liraya çilekli süt. Şimdi bakıyorum tadına. Bakalım 9,5 lira hak ediyor mu? Çünkü az önce 7,5 liraya gofret yemiştik. Bu ondan pahalı olduğu için parasını hak ediyor mu göreceğiz. Şöyle pipetini açıyorum. Yani şu an gayet normal, kutusu falan her şey güzel. Görüyorsunuz gayet 10 numara 5 yıldız. Yani çilekli süt daha ne olsun. Bakın burada adam kayak yapıyor çilekli sütün üzerinde. O kadar çok süt içmiş ki sütten bir havuzu bile var. Takıyorum şöyle pipeti ve tadına bakıyorum. 9,5 lira hak ediyor mu? XO Ailesi ne diyeyim? Bayıldım. Ama böyle ve 10'da 10 diyemeyeceğim. Çünkü çilekli süt olaraktan tam çilek tadı alamadım. Süt tadı var ama çilek hissi çok gelmedi bana. O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum. Evet XO Ailesi 9. Yani bu gofretten daha iyi bu süt ama 9, 10'da 10 vermiyorum. Geçelim daha da pahalı bir abur cubura. Gelsin bakalım daha pahalılar. Of, anında geldi XO Ailesi. Evet görüyorsunuz. Bunların ikisi de pahalı. Bayağı pahalı yani. Bunları yemek için artık bir zengin olmak lazım.
Ayıp oluyor Bim Reis.
Bu elimde gördüğünüz Jelly Party Jelibon. Bayağı da büyük XO Ailesi. Fiyatı tam 19 lira. 19 adet lira. Ve bu Star Crack ise 19 lira 50 kuruş. Evet. İkisi de aynı fiyat bareminde. Şimdi tadıyorum bakalım XO Ailesi. Fiyatlarını hak ediyorlar mı göreceğiz. 19 lira az para değil. O paraya 5 tane fındıklı kek alırsın. Hele ki özellikle sandviç bisküvi alırsın. O yüzden bakalım şimdi göreceğiz. Jelibonu şöyle çıkarıyorum kutusundan. Bakın böyle. Bakın böyle görüyorsunuz. Hepsi farklı jelibonların. Şimdi yiyorum bakalım tadı nasıl.
Bu ekşi jelibon. Yani ekşi ailesi o kadar güzel gelmedi şu an. Bir tane farklı renkli meyvelisini alıyorum. Bakalım değişecek mi tat, göreceğiz. Yiyorum tekrar. Evet. Yani ekşi ailesi, ben jelibon çok severim. Hele ki ekşi jelibonlara bayılırım. O yüzden bunu tercih ettim. Alırken de etrafı böyle ekşi kaplı olanı tercih ettim yani. En sevdiğim o çünkü. Ama bu bana çok güzel gelmedi. Fiyatına göre iyi mi? 10 üzerinden 6 veriyorum. Evet. 10 üzerinden 6 verdim ekşi ailesi. Yani yenmez değil. Yenir. Güzel ama 19 lira bilmiyorum.
6.
Şimdi geldik 19,5 liralık Star Crack yer fıstıklı cips. Açıyorum bakalım 19,5 liraya hak ediyor mu? Yani bundan buçuk daha pahalı. İçini görüyorsunuz böyle top top, çok güzel yani. Şimdi tadına bakıyorum. Bakalım nasılmış. İlginç. İlginç bir lezzet. Biraz daha yemeliyim. Tam anlayamadım. Bu güzel ekşi. Bayağı iyi ya. Ben bunu beğendim. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Çünkü aroması çok yoğun gelmedi bana. O yüzden. Ama aromasının yoğun olması kötü bir şey değil. Yani kimi insanda aroması az yoğun olan bir şey ister. Ama 10 üzerinden 9 veriyorum. Bayağı beğendim. Çok iyi. Çok iyi. Arada azıcık sütten de içeyim. Şimdi artık Devler Ligi'ne geçiyoruz. Sıradaki abur cuburlar sıradan insanların alabileceği şeyler değil. Ben de bankadan gidip kredi çektim ve öyle aldım. Bakalım banka kredisini hak ediyorlar mı şimdi göreceğiz. Ekstra şu an sıradaki abur cuburumuz tam olaraktan bu ve fiyatı bayağı ekstrası pahalı diğerlerine göre. Şaşıracak mısınız bilmiyorum ama bence pahalı yani, bayağı pahalı. Tam olarak 34,5 lira. Ekstrası 34,5, yani şu an şurada yediğimiz her şeyin toplamı desem yani yanlış olur ama yakın yine de. Tek başına bunların fiyatında yani toplamı fiyatında neredeyse 34,5 lira, bakalım hak ediyor mu? Açıyorum. Şöyle, evet, yani bir kere ekstrası çok fazla, yani yarım kilo puding. Yarım kilo pudinge göre bakarsak yani 500 gram. 34,5 lira aslında o kadar büyük bir miktar değil. Ama fiyat olarak pahalı mı pahalı. Şöyle bakın, paketini açıyorum. İçinden puding çıkıyor. Evet. Komple ekstrası şöyle açmayacağım ama biraz açayım. Bakın gördüğünüz gibi. Tekrar üstünü kapatmak için bakın. Görüyorsunuz. Puding böyle. Jelibon gibi. Lay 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 lay, ben bir pudingiyim, ben bir pudingiyim.
Yeter lan, bırak oynama öyle bıngıl bıngıl.
Ne diyorsun lan? Vallahi bak seni yerim ha, görürsün.
Hadi ye lan yiyorsa.
Tam o zaman yiyorum bakalım. 34,5 liraya hak ediyor mu göreceğiz. Ekstra şu an kaşığım yok, o yüzden parmağımı bandıracağım. Şöyle iki parmak bandıraraktan görüyorsunuz. Çikolatalı parmaklarım var. Bunları.
İlginç.
Evet evet.
Doğru doğru. Ekstrakt bayağı iyi ya. Gerçekten bayağı iyi. Bayıldım pudinge. Bence 34,5 liraya yani yarım kilo puding yiyorsun. Ekstrakt 10'da 10 ya. Verdim. 10'da 10'u verdim. Dap ne puding. 10'da 10'sun, kralsın. Ama burada fiyatına göre söylüyorum. Yediğim en iyi puding değil. Benim annem daha iyi puding yapıyor. En iyi onun pudingleri. Anam o benim. Anam. 10'da 10'u verdik söz pudinge. Şimdi artık öyle milyarder, en üst düzey, seçkin bir insan olmak gerekiyor bunu yemek için. Ben de bankanın verdiği krediyle, ben de neyse ki bankanın verdiği krediyle alabildim bunu. Express geliyor. En pahalı abur cubur BİM'deki. Hazır mısınız? Tabii ki belki daha pahalısı vardır. Ben bulamamışım Express'i ama benim bulabildiğim en pahalı abur cubur buydu. Hazır mısınız? Geliyor. Geldi.
Evet. O bir premium görüyorsunuz. Altın gibi paketi var. Uf. Yani parıltıları da farklı görüyorsunuz. Yani bu artık BİM'in kralı olmuşsun demek şunu yiyorsan. Çok üst düzey. Antep fıstıklı sütlü çikolata. Evet. Açıyorum bakalım şöyle paketini. Bakın. Bakın paketi açıyorum. İçinden bir paket daha çıkıyor. O kadar iyi. O kadar lüks. Görüyorsunuz. Açtık. Buono Antep fıstıklı çikolata. Şimdi şöyle jelatini de açalım. Jelatini açtım.
Bu ne?
Express'i açarken kendi kendine kırılıp düştü gördünüz. Böyle premium ve özel bir çikolatadan beklemezdim bunu. Kendi kendine kırılıp düşmemeliydi. Neyse şimdi düşenlerden XO Ailesi yiyeyim madem. Şöyle görüyorsunuz. Bu çikolatanın şimdi fiyatını söylüyorum. Tam olarak XO Ailesi bu çikolatanın fiyatı 49 lira 50 kuruş. Yani neredeyse 50 lira. Görüyorsunuz. Tek başına şu çikolata ve sadece 80 gram. Az önce 34 liraya yarım kilo puding yiyorduk. Şimdi 80 grama 49,5 lira veriyoruz. O kadar özel ve pahalı. Şimdi ağzıma atıyorum bakalım çikolatanın parçacığını. Acaba nasıl tadı hak ediyorum parasını göreceğiz. Attım. Biraz daha atayım. Yiyorum bakalım. Tadı genizden alıyorum da. Evet. Bayağı güzel XO Ailesi. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Ama ve lakin 49 liralık bir güzellik mi? 80 grama bence XO Ailesi değil yani. Buradaki diğer şeylere bakarak konuşuyorum. Hepsine burada fiyatına göre puan verdim. Ona da fiyatına göre puan vermek zorundayım. Yani evet çok güzel ama 49 liraya göre 10 üzerinden 5 veriyorum XO Ailesi. Evet 10 üzerinden 5. Üzgünüm Buono Reis. Yani evet çikolatanı çok beğendim. Çok güzelsin ama 49 liraya göre 80 gramlık bir çikolatada verebileceğim puan bu. Ha, ama çok lezzetli. Ama parasına göre konuşuyorum. 49 liraya 10 üzerinden 5. Yap bunu 20 lira, 10'da 10 ya. Hadi 30 yap en kötü. Evet XO Ailesi. Bir sürü abur cuburu açtık, inceledik ve fiyatlarına göre puanladık. Sizce bunların arasında en güzel hangisi? Eğer yediyseniz en çok beğendiğinizi yoruma yazın bakalım. Benim bunların XO Ailesi hepsi arasından favorim, belki garip gelecek biliyorum, Sandviç bisküvi. <laughs> Evet XO Ailesi. Sadece 5 liraya çok güzel bir atıştırmalık. Ki böyle küçük atıştırmalıklar çok hoşuma gidiyor benim. Çünkü insan her zaman böyle yarım kilo puding yemek ya da böyle tıka basa yemek istemiyor. Bazen ufak bir şey istiyorsun. Böyle bir şey sadece 5 liraya alabiliyorsun. Ve tüm ihtiyacını gideriyor, abur cubur ihtiyacını. Yiyorum. Bayıldım. Mükemmel bir lezzet. Gerçekten. Benim için şu an içerisinde kral sandviç bisküvi. Kralı gördünüz. Siz de işte favori yoruma yazın. Ben gerçekten çok eğlendim. Çok da keyif aldım, lezzet aldım. Hepsi çok güzeldi. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
En iyi benim bir kere, sırf pahalıyım diye kıskanıyorlar.